Çok seviyorum. Bugüne kadar bütün destekleriniz için, beni buralara getirdiğiniz için, bana bu hayalleri kurdurma şansı verdiğiniz için bile çok teşekkür ederim. Orada görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kapatmadım. Gidene kadar kapatmak istemiyorum.
<laughs>
Özgür sendeydi değil mi şeyim?
Aha.
Tamam. Bunu bir dakika. Ay çok heyecanlıyım. Chat, Nimo ne yapacak acaba beni görünce? Hiç kimseyi tanımıyorum Nimo'da. O zaman kapatıyorum. Orada görüşmek üzere. 2 dakika içerisinde orada yayınımı açmış olurum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.